Efendim, üçüncü kez merhaba. Pazar günü çektiğim bu videoda yine birlikteyiz. Hitler'in üçüncü ve son bölümünde sizlerle buluşmaktayım. Şimdi tarih nedir sorusunun yanıtını şöyle vermekteyiz efendim. Tarih bir masal anlatma. Geçmişteki öyküleri, yaşanmışları bir yeniden günümüze "aa bunlar böyle yaşanmış" diye anlatma meselesi değildir. Tarih, yaşanmış olanlar, ortaya çıkmış olan olaylardan günümüzde ders alınabilmesidir. Tarihin temel görevi aslında bizim açımızdan budur. Ha, bunu layıkıyla yapıyoruz, yapmıyoruz. Siyasetçiler bunu göz önünde bulunduruyor, bulundurmuyor. Buna bir şey diyemem. 20. yüzyıl diktatörler çağı. Bunu ta birinci bölümün başlangıcında söylemiştim. Şimdi efendim Hitler kısmını bu bölümle noktalayacağız. Bu bölümde Türkiye'yi de ilgilendiren bir yanı var. Bu Hitler'in Türkiye'ye yapmış olduğu bir iyilik var. Şimdi diyeceksiniz ki acaba bu nedir? Konuşacağız efendim. Şimdi geçen seferde bıraktığım noktanın şöyle bir sonunu sizlerle paylaşayım. Şimdi efendim 1934 yılından itibaren Nazilerin aleyhinde herhangi biçimde bir şey söylemek, fıkra anlatmak bile bile yasaklanmıştı. Eleştiremiyorsunuz hükümeti. Uzun sözün kısası bu yasa dışı sayılıyor. Hitler hakkında şaka yaparsanız eğer bu hainlik olarak tanımlanmıştır. Düşünebiliyor musunuz? Hainlik. Nazi Almanya'sında yaşayan insanlar istediklerini söyleyip yazamamışlardır. Şimdi Nazi karşıtı gazeteler kapatıldı ya da tamamı ele geçirildi. Gazete, radyo, haber, bu filmlerinde hangi haberlerin yer aldığı ve yer alacağı tamamen kontrol altına alındı. Yani gazete ne yazacaksa, radyoda ne haber yapılacaksa bunu yukarısı söylüyor. Naziler tarafından Alman olmayan kategorisinde yer alan kitaplar, geçen sefer söylemiştim, artık bir daha yinelemeyeyim ayrıntılarını. Bunlar ayrı bir kategoride değerlendirildi, yakıldı, ortadan kaldırıldı. Peki Naziler propaganda amacını nasıl kullandı? Yani bu adamlar nasıl toplumu hipnotize etmeyi başardılar? Şimdi rejim propaganda çalışmalarına Mart 1933 tarihinde başladı. Joseph Goebbels diye birisini bunun organizasyonuyla görevlendirdiler. Halk Aydınlatma ve Propaganda Bakanlığı adı altında bu kuruldu. İşte Goebbels bugün dünyada da işletme fakülteleri, düzeltiyorum, iletişim fakülteleri, gazetecilik okulları, siyaset bilimi her yerde anlatılır bu adam. Her yerde anlatılır. Peki şimdi bakalım Hitler döneminde yapılanlar, şimdi zulümler açısından falan ele almayacağım bu üçüncü bölümde, biraz daha sonuçlar açısından da bakacağım. Yani Bazı olaylar efendim tarihin akışını değiştirdi mi, savaşın sonunu getirdi mi gibi bunları ele alacağız. Size ilginç bir şey söyleyeyim. Hitler dönemi, yani Nazi Almanya'sında 1942'ye doğru yürüdük artık. Ekonomi çok kötü. Savaş sürdürülüyor, sürdürülemeyecek de hale geliyor. Ne oldu biliyor musunuz? Devlet eliyle kalpazanlık yaptırılmaya başlandı. Nasıl? Şöyle efendim. Şimdi Yahudiler toplama kamplarına alındı ya. O toplama kamplarına alınan bazı Yahudiler ötekilerden daha ayrıcalıklı olarak efendim muamele görmeye başladılar. Kimdi bunlar? Bunlar kalpazanlar. Bunlar banyo yapabiliyor, yemek yiyebiliyor. İşte o daha farklı yerlerde yatıp kalkabiliyorlar. Daha sıcak ortamlarda bulunabiliyorlar. Peki hangi paralar basıldı? Nasıl bastırıldı? İşte Alman endüstrisi teknolojisinin üretmiş olduğu son derece modern, o gün için gelişmiş olan matbaa makineleri. İngiliz sterlini basıldı. Sonra Amerikan doları da basılacak. Efendim İngiliz sterlini o kadar mükemmel basıldı ki İngiltere Merkez Bankası bu paraları gerçeğinden ayırt edemez hale geldi. Ayırt edemediler bu paraları. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Bu 134 milyon sterlin basılmış. İngiltere Merkez Bankası rezervinin 4 katı bu piyasaya sürüldü. İngiltere'de enflasyona yol açtı. Enflasyona yol açtı. Hani Almanya'daki durumu kenara koyuyorum. Öte yandan aynı şekilde Amerikan doları basıldı. Bu piyasaya sürüldü ve şöyle bir şey söyleyeyim size. Savaştan sonra da uzun bir zaman bunlar piyasadan toplanamadı. Bunlar gerçek muamele gördü. Düşünebiliyor musunuz? O kadar mükemmel basılmıştı. Ha diyeceksiniz ki peki bu Yahudi kalpazanlar hiç mi vicdan azabı çekmediler? Çekmez olurlar mı? Tabii ki çektiler. 2007 yılında bir film yayınlandı Kalpazanlar diye. Bizim Yaşınay Hanım bu filmlerle kendi mezuniyet konusu alanı olduğu için çok yakın ilgiliydi. Doğru söyledim değil mi Yaşınay? Tamam. Efendim o filmi bilmiyorum nasıl izleneceksiniz. İnternetten indirin desem suç işlemiş olur muyum Yaşınay? Peki Yaşınay Hanım <laughs> evet dedi. Peki efendim. Bilmiyorum ya hangi yöntemle izlerseniz izleyiniz ama çok güzel bir filmdir o. Hatta bir de ödül kazanmıştı ama anımsamıyorum neyin ödülünü kazandığını. Neyse. İşte o film hatırat üzerinedir. Oraya filmi izlerseniz tam göreceksiniz efendim. Peki şimdi bunun öncesinde de yine hazırlık olarak bir kristal gece diye çok büyük bir cinayet işlendi. Üstelik de buna bir bahane uyduruldu işte Paris'teki bir komplodan söz edilerek, yola çıkılarak. Peki ne yapıldı diyorsanız işte adı üstünde Kristal Gece, Yahudilerin, yabancıların evleri basıldı. Yerlerdeki o Cam kırıkların ışıltısından dolayı onun adına kristal gece denir. Efendim 17 bin Polonyalı ülkenin dışına çıkarıldı ama bu insanları Polonya'da kabul etmedi. O arada bir yerde kaldılar. Kar, kış, kıyamet, soğuk, açlık. Bu insanlar büyük bölümüyle oralarda öldüler. Ha demek ki yalnızca Yahudiler, yalnızca Çingeneler meselesi değilmiş. Yalnızca engelliler meselesi değilmiş bu katliamlarda hayatlarını kaybeden. Bakın bir de bu tür işler yapıldı, edildi. Ve değerli arkadaşlar, müthiş bir şiddet üzerine kuruldu, kurgulandı. Bütün diktatörlükler zaten böyledir. Onun için Hitler meselesine, Hitler aktör olarak baktığımızdaki haftaya da Mussolini ile başlayacağım efendim. İkinci diktatör örneği. Bunlara baktığımız zaman asıl bugün için düşünmemiz gereken konu şudur. Toplumlar nasıl oluyor da bunların ardından gidiyor? Toplumlar nasıl oluyor da burada bir hipnotize oluyorlar? Bunun adamlar neyi başarıyor? Bir kere neyi başarıyor sorusunun birinci yanıtı şu. Bir kere çok iyi konuşmacı bu adamlar, demagog. Hitler bir opera sanatçısından konuşma dersleri almıştır. Peki bunları kim destekliyor sorusunun ardında hani bunlar parayı nereden buluyor, bütçeyi nereden buluyor diyorsanız bakın ben size söyleyeyim. Bunları destekleyen sevgili arkadaşlar para babaları var. Bunları destekleyen finansörler var. Şimdi komünistler, devrimciler ne kadar desteklendi, ne kadar kimlerden paralar bulabildi bir şey diyemeyeceğim o konuda da ama hani onlarda da var. Fakat şöyle bir şey söyleyeyim size. İşte benim yazdığım komplo teorileri kitabında diktatörlerin arkasındaki para babaları kısmından bir iki küçük alıntıyı sizlerle paylaşayım. Kaç sene önceleri yazmıştım. Şimdi bak, aynı kişiler, aynı para babaları hem bu Nazileri ya da Mussolini örneğinde olduğu gibi faşistleri destekliyor, onlara para veriyor. Ama aynı kişiler Lenin'le de dost oluyor. Örneğin bunlardan birisi kimdir? Angelika Belabanov. Mussolini ile olduğu kadar Lenin'le de dost bu. Lenin'in yakın adamı olan Karl Radek aynı zamanda Hitler ve onun partisi olan, yani o faşist partiyi desteklemişti. Nasyonel Sosyalist Parti'yi. Komünist Ruth Fischer aynı şekilde Moskova'dan para göndererek onlara yardım etti. Hitler'e yardım etti. Düşünebiliyor musunuz? Daha önce söz etmiştim Alman sanayicileri, işte ünlü Thyssen. Hitler'e 1933'te para vermedi ama bu Thyssen 1932 yılında Hitler'i sermayedarlarla, yani bu para babalarıyla Tanıştırdı. Ve Hitler zaman içinde onlardan büyük yardımlar aldı. Büyük para yardımları gördü. Ve Hitler zaman içerisinde efendim onların destekleriyle işte diktatörlüğünü muhkemleştirdi, muhkem hale getirdi. Bunun dışında yine efendim Friedrich Flick Hitler'e ve partisine 50 bin mark bağışta bulundu. Bunların hepsi nedir? Bunların hepsi sanayici. Peki ünlü Bosch, Carl Bosch. Carl Bosch'un boya firması Hitler'e 250 bin mark vermiş efendim. Bakın şimdi. Demek ki diktatörlerin arkasında eğer bu para babaları olmamış olsaydı bunlar iktidarlarını sürdüremeyeceklerdi. Bu bütün devletlerin tarihlerinde bütün bunların hepsini görürüz. Peki artık bunları sürdürmeme gerek yok. Geçen sefer söylemiştim, Porsche'dan söz etmiştim sevgili arkadaşlar. Ünlü. Efendim onun verdiği paralar, onun verdiği yardımlar. Peki yani uzun sözün kısası. Diktatörleri ayakta tutanlar daha sonra kendilerinin de yok edilmelerinin önünü açan işte bu para babalarıdır efendim. Bu kadar milyonlarca insanın öldürülmesinin, ölümünün baş sorumlularıdır, sebepleridir bunlar. Şimdi Hitler ayakta tutan önemli aktörler de var, generaller. Mesela Himmler bunlardan birisidir. Fakat sonra ne oldu biliyor musunuz? İşte bu Himmler'i, Gestapo'nu falan bir başına getirdi. Neredeyse 2 milyon toplamını söylüyorum. 2 milyon 950 bin kişini kumanda eder hale getirdi bu SS'leri, SA'ların falan filan hepsinin başına. Fakat sonra Himmler baktı ki bu iş başka bir yere gidiyor. Yani savaş kazanılamadığı gibi işte Hitler'in bu davranışları, şunları, bunları bilmem neleri ülkeyi çıkmaza götürüyor. O zaman dedi ki bu Batı'yla yani Amerikalılarla falan bir anlaşma zemini arayalım. Sovyetlerle zemin arayalım. Hatta işte bu İsviçre'de falan bir İsviçreliyle buluştu bu nedenden dolayı oradaki bir temsilciyle. Hitler bunu haber alınca onu hainlikle ilan etti ve tüm rütbe görevlerini kendisinin intiharından bir gün önce söktü aldı. Yalnızca o değil, çöl tilkisi Rommel vardır. Bu Hitler'e işte 42'deki ünlü suikast var ya, onun sorumlularından birisi olarak da onu gördü. Onu da kurşuna dizdirdi bakın. Kendi generallerini yok ediyor adam. Aynı şekilde işte çevresine baktığınız zaman <clears throat> bütün bu istihbarat örgütünü kuranlar, muranlar daha sonra biliyorsunuz Amerikalılara sığınacak. İşte hatta denir ya CIA'yı mükemmel hale işte getiren Alman istihbaratıdır, şudur. Peki.
Ne oldu? Savaşın sonu, Normandiya çıkarması. Çok mükemmel bir askeri harekattır. Bu savaşı sonlandıracak. Hatta şöyle bir öykü anlatılır arkadaşlar. Bu Normandiya çıkarması yapılırken Hitler uykuda, hatta adamı kaldırıyorlar işte şu oluyor bu oluyor diye. Bir de kendisini uykudan kaldıranlara sinirleniyor, kızıyor, şu oluyor bu oluyor. Sonuçta 1939'da başlayan İkinci Dünya Savaşı 6 yıl sonra 1945'te bitti. Ama insanlık tarihi açısından en büyük yıkımın sebebi olan kişi Hitler ve Mussolini. Hitler ve Mussolini. Tabii ki işte önceleri bir işbirliği vardı da bir sonra reddedildi. İşte Stalin'de var. Yeri geldiğinde Stalin'de anlatacağım gayet tabii ki. Peki şimdi sonuç açısından bakalım. Hitler'in ortadan kalkışı, insanlık tarihi Avrupa'yı kana buladı. Dünyada yaklaşık işte hesap edilir ki İkinci Dünya Savaşı 60 milyon insanın hayatına mal olduğu söylenir. Efendim ekonomiyi yıktı. Almanya'yı tabii ki yıktı. Yıkmakla kalmadı, unutmayalım ki gerçi diyeceksiniz ki Alman endüstrisi ekonomisi sonra çok, bakın ne kadar çok gelişti. Bugün de Avrupa'nın en gelişmiş ekonomisidir. Bütün bunların hepsi doğru. Çünkü bir geçmişi var Almanya'nın. Yani Hitler öncesinde de bir büyük sanayi geçmiş var. O ayrı bir şey. Ama Almanya'nın ordu kuramayacağı ve Almanya'ya ABD silahlı kuvvetlerinin işte burada büyük bir konuşlanması var. Biliyorsunuz bugün de aynı şekilde devam ediyor. Hatta bak şöyle bir olay var arkadaşlar. Almanya'da bizde de ne yazık ki bir dönemlerde de aynı şekilde oldu bu İncirlik'teki konuşlanmış olan İzmir'deki Amerikan askerleri meselesinde. Anlatacağım olay hemen hemen ortak bir olaydır. Almanya'da diyelim ki bir Amerikan askeri trafik kazası yaptı ve birisi öldü, Alman vatandaşı. Ya da kavga etti bir Alman askeri Alman vatandaşını sokakta öldürdü. Ya da bir kadına kıza sarkıntılık etti. Bırakın onu tecavüz etti. Alman mahkemelerinde yargılayamıyorsunuz, biliyor musunuz? Bu bir zaman bizde de yaşanmış örnek olaylar var. Dediğim gibi. İzmir'de yaşanmış örnek olaylar var. İncirlik Üssü'nün bu Adana'da falan yaşanmış örnek olaylar var. Bak nelere yol açıyor bu işler. Peki demin dedim ki Türkiye'yi ilgilendiren, bize yapılmış olan çok büyük bir iyilik var. Yeditepe Üniversitesi'nde öğretim üyesi doçent doktor Melih Görgün, ki doktora jürisinde ben de bulundum. Melih Görgün'ü aslında çok iyi tanırsınız. Dizi oyuncusudur, müzisyendir Melih Görgün. Önemlidir yani ama artık bir akademisyen olarak hayatını sürdürüyor siyaset bilimi bölümünde.
İnşallah yakında profesörlüğünü de göreceğim Melih'in. Melih'in geçen gün benimle bir makalesini paylaştı. İşte telefon açtı. Abi dedi böyle böyle Hitler bölümlerini izliyorum. Anladım ki izliyorlar. Oraya dedi onunla ilgili ben daha önce bir makale yazmıştım. Bir sana göndereyim gör. Çok önemli bir makale yazmış işte bu göç göçmenlik üzerine ki benim doktora tezim de göç ve göçmenlik üzerine ama Almanya'daki bu zorunlu göçü, fakat önemli bir yan var o. Tam da benim işte bu 3. bölümde anlatacağım konuydu. 1933 yılına geldik. Türkiye'de üniversite reformu yapıldı arkadaşlar. Şimdi bu biliyorsunuz üniversitedeki modern üniversiteler, daha doğrusu dünyada var olan modern üniversitelerin ayarında bizim üniversite yaşamımız yok. Yani Darülfünun diyoruz biz Osmanlıca'da, Osmanlı'daki üniversiteleri. Ancak 1933 yılına gelmişiz bakın. 1933'ün dünyası. Üniversitenin de çağdaşlaştırılması, modern hale getirilmesi ve çağdaş eğitim öğretim dünyasındaki üniversitelerle boy ölçüşemese bile en azından bizim öğretim üyelerimizin yayınlanan işte yapacağımız tıptaki çalışmalar, laboratuvar çalışmalarını falan da çağdaş anlamda olması gerekir. Yani bununla ilgili olarak önce bir 1905 yılında Rusya'dan İsviçre'ye göçmüş olan Albert Malche getirildi. O davet edildi. Bir yılı biraz aşkın Türkiye'de kaldı. Türkiye'deki eğitim öğretim programı yaşamı hakkında çok geniş bir rapor hazırladı. 945 sayfa falan olması lazım o raporun. Efendim çok geniş bir rapor. Bu raporda neler eksik, neler yanlış, neler yapılması gerekiyor. Bütün bunların hepsi tek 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 anlatıldı. İşte bu rapor üzerinedir sevgili arkadaşlar. 31 Mayıs 1933 tarihinde Darülfünun kapatıldı. İyi güzel Darülfünun kapatıldı ama peki ne yapılacak, ne edilecek? İşte burada Hitler'in Almanya'daki yaptığı büyük mezalim bizim çok işimize yaradı, imdadımıza yetişti. Peki neydi o? Daha önce anlattım ya, bir kez daha anımsatayım. Şimdi Yahudilere karşı çok büyük bir soykırım girişimi var. İşte toplama kamplarına götürülüp gaz odalarında öldürülmeleri. Ama onun da öncesinde Almanya'da bulunan Yahudi bilim adamları, üniversite mensupları, akademisyenler de ülkeyi terk etmek zorunda kaldılar. Çünkü önlerine bir seçenek kondu. Ya hani ülkeyi terk edeceksiniz, ya efendim işte gelip teslim olacaksınız. Yani sonuçta öldürülecekler, onlar bilmiyorlar mı? Mallarını, mülklerini çok kısaca anlatıyorum efendim. Mallarını, mülklerini, her şeylerini terk ederek, çünkü yanlarında öyle para falan da taşıyacak halleri de yok yani.
Ve bakın, Nazi Almanyası bu evlerini terk eden Yahudilerin evlerindeki tablolar, kıymetli eşya, bankalardaki paralar, hisse senetleri, her şeylere el koydular. İşte o müzelerdeki tablo zenginliğinin ana sebeplerinden birisidir bu değerli arkadaşlar. Peki bu Yahudi bilim insanları, sanatçılar Almanya'yı terk ettikten sonra işte İsviçre'ye, ABD, İngiltere gibi ülkelere bunlar göç ettiler. Göç etmek zorunda kaldılar. Şimdi bu ülkelere göç etti bunlar ama bir kısmı yine gittikleri ülkelerdeki üniversitelerde şurada burada buralarda da çok zorlandılar. Bunlardan birisi Zürih'e yerleşmiş olan çok ünlü dönemin çok ünlü bir patoloji alanında patolog Profesör Philip Schwartz. Bu demin dediğim Albert Malche var ya, bu Philip Schwartz'la ilişkiye geçti. Peki bu Schwartz'ın özelliği ne diyorsanız, dünyaya, hani Almanya'yı terk edip dünyaya yayılmış olan Alman bilim adamları, özür diliyorum, Yahudi bilim adamları ama Alman vatandaşı. Yahudi bilim adamları, sanatçılar, bütün bunların hepsiyle ilişkinin sürdürülebilmesi için bir kendisi organizasyon kurmuştu. Yani tabii ki mektuplar ve telgraflarla o dönem yapılabiliyor bütün bunların hepsi. Bu organizasyon sayesinde kim nerededir, nerede değildir bütün bunlar biliniyor. İşte bu Albert Malche ona Türkiye'yi anlattı. Burada çok rahat edeceklerini, işte üniversitelerin yeniden yapılandırıldığını, buna şiddetle ihtiyaç duyulduğunu ve Atatürk'ün bu konuda talepte bulunduğunu söyledi. 200 bilim adamı sevgili arkadaşlar Türkiye'ye geldi. Bu 200 bilim adamının yol masrafını Türkiye karşıladı. Bakın yol masrafını. Yanlarında getirilecek olan laboratuvar malzemeleri ki tabii bunlar çok yüklü malzemeler tahmin edebilirsiniz. Bunların ulaşımı, taşınmasındaki masrafları. Türkiye bunlara Almanya'da kazanacakları aylıkların 3 katı, 4 katı maaş verdi. Bir tek ev kiralarını kendileri karşılayacaklardı. O da zaten buraya geldiklerinde işte Almanya'daki maaşlarından 3 kat, 4 kat daha fazla maaş alabilen bu insanlar tabii ki burada doğru düzgün yerlerde de oturma şansı buldular ve bunların aylıkları da çok düzenli olarak ödendi. Ağırlıklı olarak fen fakültesi ve tıp fakültelerinin kurulmasında bunlar çok ama çok önemli roller oynadılar. Tabii ki sosyal bilimlerde de efendim bu akademisyenler geldi. Daha sonra yayınlanan hatıratları okuduğumuzda Bunların Türkiye'de ne kadar çok mutlu olduklarını görüyoruz. Hatta şunu söylüyorlar, hatıratın birisinde anlatıyorlar. Efendim İstanbul'da işte Boğaziçi'ne sığınanlar, Atatürk dönemi, işte Almanya'dan gelen bu Yahudi bilim adamları falan diye yayınlanan bu kitaplar var. Efendim buralarda deniyor ki ya öğrenci öğretmen ilişkisi burada o kadar içten ve samimi ki hoca diye hitap ettikleri işte öğretmenlere ömürlerinin diyor sonuna kadar saygı gösteriyorlar. Hatta diyor bakan olmuş olanlar, tanık oldum diyor, bakan olmuş olanlar, Neumark'lar falan anlatıyor bunları. Efendim diyor hocalarının ellerini öpüyorlar. Tabii bu orada, Avrupa'da falan filan Batı'da görülemeyen bir gelenek. Bizim bu geleneğimiz hala, öğretmenlere karşı olan bu saygımız hala devam ediyor. Şimdi bütün işte zoolojiden botaniğe kadar arkadaşlar, aklımıza ne geliyor? Kimya, fizik, matematik, bütün bu bölümler. Mimarlar da geldi, mühendisler de geldi. Bunlar ayrı bir konu, anlatılacak olan ayrı bir husus, koca bir bölüm anlatmak gerekiyor gerçekten. Türkiye'ye uzun sözün kısası, işte Hitler'in orada Yahudilere yapmış olduğu zulüm, sevgili arkadaşlar, Türkiye'de modern üniversitenin kurulmasının da önünü açtı. Bu açıdan bizim açımızdan hayırlı bir sonuç diye ifade edebiliriz. Bakın Atatürk'ün bir ifadesini paylaşmak isterim. Tarihi yaşadığımız gibi yazdık. Fakat geleceği Cumhuriyete inananlara, onu koruyanlara ve yaşatacak olanlara emanet etmek gerekir. Şimdi bu çok önemli. Yani işte bu okullaşma meselesi, eğitim öğretim konusu işte bu açıdan son derece önemli ve biz hani ne yaptık diyorsanız işte bu büyük adam Atatürk, sevgili arkadaşlar, Nazi Almanyası'nın öldürmeye teşebbüs ettiği, yok etmeye çalıştığı işte bu bilim insanlarına, sanatçılara kucak açarak, bu ülke kucak açarak kendi üniversitelerini o dönem için son derece çağdaş hale getirdi ve o gelen Alman bilim adamları, Yahudi, Alman vatandaşı olan Yahudi bilim adamları burada asistanlar yetiştirdi. Yetiştirmiş olduğu o asistanlar sevgili arkadaşlar bizim üniversitelerimizin yüz akı hocalarımız oldu. Dünyada söz sahibi olan hocalarımız oldu. Ben bu Alman vatandaşı Yahudi bir profesörde, hocada fiziko-kimya dersi almıştım. Üniversitede öğrenci olduğum dönemde. Artık çok yaşlanmıştı. O ayrı bir şey. Nezaketi, zarafeti inanılmazdı sevgili arkadaşlar. O zaman anladım ki Türkiye'deki bu üniversitedeki gelenekler, daha sonra bizim de işte çok hayran olduğumuz bir de hocalar, profesörler bunların altında yetişmişler. İyi ki Atatürk Böyle bir kucak açmış. İşte sevgili arkadaşlar, Atatürk evrensel kılan da nedir diyorsanız bu. Bugün üniversitelerin geldiği durum, hep anlatıyorum. Bugün geldiği duruma bakar mısınız? Bugün geldiği duruma bakar mısınız? O günkü zihniyete bak. Bugün gelinen zihniyete bak. 251 üniversitenin arkadaşlar 72 üniversitesinin rektörünün uluslararası referans alınan makalesi yok. Bilimsel çalışması yok, biliyor musunuz? Artık gerisini anlatmayayım. Tekrar Hitler'e geri dönerek Hitler'i noktalayayım. Hepimizin bildiği üzere Hitler intihar etti. Yani zehir içerek yanında işte Eva Braun'la birlikte. Bunun üzerine çok komplo teorileri de tabii üretildi. Hitler işte efendim intihar etmedi aslında. İntihar etti, süsü verildi falan diye. Boş verin, onların hepsini unutunuz. Ama bir diktatörler çağı sonlandı mı diyorsanız Hitler'in ölümüyle birlikte, hayır efendim, sonlanmadı. Tabii ki başka diktatörler de dünyanın çeşitli yerlerinde üredi ve türediler. İşte o diktatörlerin ta en sonlarını biz Saddam Hüseyin'de yaşayacağız. Onun öncesinde Çavuşesku'da yaşayacağız. Başka diktatörler de var. Ve diktatörler tarihini ve diktatörleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bu Nazi Almanya'sından Hitler'in yaratmış olduğu bu diktatörlükten, buradaki bu ağır baskı rejiminden yararlananlardan, faydalananlardan birisi de kim oldu? Amerika Birleşik Devletleri oldu. Oraya giden bilim insanları, sanatçılar, tıpkı nasıl Türkiye'de çok önemli değişimin, dönüşümün önünü açtıysa orada da oldu. Peki diyeceksiniz ki Türkiye'de kaldılar mı bu bilim insanları, gelmiş olanlar, sanatçılar? Hayır efendim, bir süre sonra neredeyse tamamı Türkiye'yi terk etti.